Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyorum arkadaşlar. Ee, hatırlarsanız en son arkadaşlar e, nerede kalmıştık? Hmm, tarıma girmiştik. Ee, yani biraz büyüdü işte gördüğünüz gibi. Tarıma giriştik. Bence güzel oldu işte tarım. Yani ekmek falan gelir en azından. Ee, neyse. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle birlikte madene gidip demir, altın gibi inşallah da elmas bulabilirim. Sanmıyorum bulacağıma. E, maden değil de böyle küçük bir... Yok maden de mağara değil. Küçük bir yer buldum. Bu arada hiç yemeğimiz yok yani, ona da dikkat ettim de. Harbiden hiç yokmuş. E, video dışında da biraz kömür kastım. Çok değil, az bir şey. E, ve bu arada maden biraz uzakta. Tabi e, map olmadığı için yürüyeceğim. Yani oyunda arkadaşlar benim map, map yani modlu, mod olarak map işime çok yarıyor. Şu yukarıda sağ, solda yukarıda oluyor. Sağda altta oluyor. Değişiyor tabi ona göre. Ama benim işime çok yarıyor arkadaşlar. Örneğin nerede olduğunu falan buluyorsun ve şu an ben ne tarafa gideceğimi de bilmiyorum. Ve bu arada benim hiç yemeğim yok daha doğrusu. Ben ne tarafa gidecektim? Şu tarafa gidecektim ve bayağı uzak ya. Evet şu pişin, pişsin bari, yemek yiyelim. Koşabilelim en azından. Tamam, bunu yaptık. Tamam, şimdi koşabiliyoruz ama koşmayacağım da maalesef koşmam lazım. İnekler vardı, oraya gidene kadar acıkırım. Hatta bayağı bir acıkırım. Abi şu an bir tane bile hayvan sesi duymadım. Aha bir şey duydum. Hayvan sesi mi gibi lan o? Bilmiyorum ama abi hayvan kıpırtısı bile yok yani, o kadar düşünün. Bu kadar hayvan nerede la? Ulan video ilk başladığında ne hayvanlar vardı? Nerede bunlar? Abi uzaklaşmak istemiyorum çünkü biliyorsunuz. Evet hepsi burada. Ee, şuradan hemen bir denize mi nedir? Aynen, atlayalım. Ana! Hemen öldü la. Nasıl oldu anlamadım ama öldü hemen. Bizi uğraştırmadı. Tamam, belki şuralara çıkalım. Buraya gelmişken buralara çıkalım da buradan nasıl çıkacağız ki arkadaş? Şu ileri gidelim. Domuzlar bu ilerideydi ve evi kaybedeceğimden çok korkuyorum. Yani kaç kere kaybettim siz de biliyorsunuz. Abi ev şurada değil mi? Bak ona göre ha, korkuyorum. Zaten ben maden şu ilerideydi aynen. Yani evi kaybettiğimde maalesef game mode'u alacağım.
Bayağı bir öldürdüm yani, bayağı bir azdı. Ben çünkü var biliyordum. Birkaç tane daha. Aa abi bura mağara mı lan? Mağaraysa bak girerim ha. Ay tamam, buraya giriyoruz. Vallahi ilk defa görüyorum burayı. Ya tövbe estağfurullah. Belki daha önce görmüşsündür ama dikkatimi öyle pek çekmemiştir gördüğümde. Abi bak bura. Ya ben burayı görürüm ya. <laughs> Abi evi kaybettim diyemem. Nerede bu ev lan? Burada herhalde, bilmiyorum abi. Vallahi şu an o kadar açım ki koşamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Ay, abi şu ev. Ha şu ilerideydi. Oh aynen şuradan geldi aklıma ya. Abi ya ben buraya bir map yüklesem mi? Şuradan hemen bir tane fırından şey yapacağım ama kömürümüz yok. Talihsiz adamız. Harbiden yokmuş. Şuradan bir tane ocak yapalım. Şuradan ee, şunları koyalım. Bari bir tane pişsin. Şurada vardı sanırım. Ay vardı, o biraz uzak ya yalnız. Ha şurada var Allah'tan. Hemen gidelim şunları alalım. Ya. Elmas bulabilsem çok iyi olur arkadaşlar. Minecraft'ta az çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Yani gün, her gün bir tane Minecraft gelse oyun iki güne, yani pardon iki gün diyorum, bir haftaya kalmaz biter ya. Minecraft ne kadar olabilir bilmiyorum. Modlu da biraz uzun sürüyor sadece, o kadar. Minecraft'tan artık sıkıldım yani arkadaş. Kaç kere bitirdim oyunu. Ya yeni bir mod paketine başlasam, yeni bir modlar ne bileyim. Ya uğraştırıyor sadece arkadaşlar ya. O mod filan crack filan hatası filan veriyor. Sonra git onu sil, olmuyor. En sevdiğim modları siliyorsun bir mod için. Yani çok uzun oluyor yani, anladınız? Tabii benim en sevdiğim modlar beş altı tane filan. Onlar gerçekten hem işime yarıyor hem de sevilen modlar. Hatta isimlerini de şu an söyleyeyim arkadaşlar. Zaten birincisi map yani. O hatta çok işime yarıyor. Kaybolduğunda filan evi işaretlediğinde hemen gidersin. Onu yükleyebilirim ama sadece ee, bu normal. O yüzden onu yüklemem. Evet <laughs> ölüyoruz açlıktan. Abi oraya gidene kadar ölmeyiz inşallah. Zaten yakın yer, aynen geldik. Hemen yiyelim.
Tamam, geldik yedik. Şimdi e, on beş tane daha var. Bir tane daha yapalım buraya. Hatta bunlar burada kalabilir. Çünkü e, belki işimiz buraya düştüğünde, hatta düşecek çünkü büyük bir maden. Bir videoda onu bitireceğimizi sanmıyorum. Hemen yaparız. Sıkıntı yok yani arkadaşlar. E, yalnız açlık durumumuz çok kötü değil. İyi yani. Yalnız orada neyle karşılaşacağımı bilmiyorum ve üstümde bir bok yok, affedersiniz. Yani deriden bir şey yapabilirdim ama deri de yok. İnekten düşüyordu değil mi inek şey deri? E, inekten bir bok düştü yok. Evet düştü. Hatta ilk defa düştü. Avcı diyor ya sağda yukarıda. İlk defa düştü demek. Neyse arkadaşlar, akşam oldu. Zaten uyuyup başlayacağım. Ha, videonun ilk beş dakikası da böyle gitti. Ne yapalım arkadaşlar? Ya daha iyi oluyor arkadaşlar böyle. Çünkü oyun biraz uzasın, anladınız? Oyun biraz uzasın çünkü e, hemen bitmesin Minecraft. Biraz öyle böyle zaman harcayalım. Akşam olunca da hemen akşam oluyor. Baksanıza. E, bunlar burada pişe dursun. Ben gideyim yemek yiyeyim. Pardon, yatayım demek istedim. Aynen, evim burada benim. Şu ileride. Hatta gözüküyor buradan kafası mı ne? Gidelim. Hemen akşam oluyor ya. Zombiler falan geliyor. Ee, iki tane derim var ve deriyle ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Benim derim var biliyordum ama yokmuş meğersem. Bakayım. Aynen yokmuş. Yatalım. Ha, bu arada en sevdiğim modları sayıyordum. Ha, sayayım. Birincisi map işte. İkincisi e, items modu. Hatta ismin kısaltılması N I G mi ne öyle bir şey. Sağda böyle itemler çıkıyor. Arkadaşlar o modun iki türlüsü var. E, birincisinde itemler burada gözüküyor ama itemlerin nasıl yapıldığını gözükmüyor. Diğer modda ise, ise itemler burada gözüküyor ve itemlere tıkladığınızda e, itemin nasıl yapıldığı anlatılıyor. Şimdi tamam. Bunlar geldi ve bana bu yetmez gibi geliyor arkadaşlar. Orada filan kalabiliriz. Kalma durumumuz var. Ya Adventure'ımızda o kadar güzel şeyler yok tabii. Öyle ne bileyim yirmi tane demir, yirmi tane altın gibi şeyler yok. Hatta hiçbir şey, hiçbir şey yok. Bu Minecraft'ta bence ne olabilirdi arkadaşlar biliyor musunuz yeni sürümde? Örneğin e, burada domuzlar var, domuz grubu. Bunların bir tanesine vurdum mu diğerleri kaçması lazım bence. Ya bence en düşük boyut ve en güzel oyunlardan biri Minecraft. Hatta en iyisi Minecraft. Düşük boyutta böyle güzel oyun bulmak zor.
Aynen, tamam. Şimdi e, bunları da pişir, pişirelim. Ve bana baya, hatta baya baya bir kazma lazım. Hemen yapalım onu da şimdi. Ve bana biraz tahta lazım. Hatta arkadaşlar ben baya bir tahta götüreyim yanımda. Yani odun. Çünkü orada e, crafting table gibi yapma bir durumum olabilir. Kılıç falan olur. Yani ne bileyim bir şey olur yani. Bir on beş yirmi tane çok değil tabi de götürelim yanımızda, ne olur ne olmaz. Fark etmez bu arada nasıl olacağım. Creeper'dan korkuyorum. Zombiden korkmuyorum. Bir de iskeleton ve Creeper bence. Zombiden korkmuyorum. Zombi uzaktan bir şey yapamıyor ama Creeper patlıyor ve iskeleton uzaktan, ha, ona yaklaşamıyorum. Evet, yirmi üç tane yaptık, olsun. Şimdi e, bunların hepsini dönüştürmeyeyim. Bir tanesini dönüştüreyim ve şuradan hemen dört tane, hatta sekiz tane yapayım. Evet. Şimdi bir tane dem-, hatta üç tane demirim olsaydı kazma yapacaktım ama olmamış. Olsun. Şimdi, lan attık yanlışlıkla. Tamam, gelsin buraya. Evet. Tamam, beş ve on bir arkadaşlar. Çok kötü değil. İyi de değil. Olsun. Ee, bunlardan birini alayım mı? Hatta, hatta bana kömür lazım. Ben kömür alayım. Hatta bütün <laughs> kömürleri alayım arkadaşlar. Çünkü bana e, şimdi göreceğiniz. Evet. Bana yirmi dört tane yeterli gibi. Yani savaşa gitmiyoruz. Sadece bir maden arayışına gidiyoruz. Hele, herhalde şuradaydı. Hatta tamam, neyse boş verelim. Bir işaret koyacaktım da gerek yok. Şöyle dümdirekt gidiyorum arkadaşlar. Domuz görürsem bak alırım. Evet, acıktık hemen maşallah. Çok güzel gidiyoruz. Kendini bana öldürt domuz. Evet, öldürdük. Ha, şuran arkadaşlar. Tamam. Çok uzak değil dediğim gibi. Ama yakın da değil yani. Biraz uzak hatta. Bayağı bir uzak. Yol yürümekle biter yani. O yüzden. Aa, arkadaşlar şurada domuz var. Bayağı bir hatta. altı tane oldu. Ee, bunlardan da bir altı tane daha gelse on iki tane olacak. Ve zaten benim e, filan yani on altı tane kömürüm var. Zaten maden bu. Kömür çıkacak illa. Evet, dokuz tane oldu ve az geldi bence. Şurada filan var, vardır belki de. Yani şurada bir tane var.
Abi niye canım azaldı lan? Her şeyden dolayı. Diğer manede, madene de gideriz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir sembol yaptım. Bakın şu şu tarafa doğru gidiyor. Çünkü buradan gideceğiz. Ona göre de bir şey yaptım. Hadi bismillah diyelim. Evet, demiri burada görmüştüm arkadaşlar. Bu, bu arada evet abi. Çok güzel. Evet, patlasın bence. Yani bize bir zarar yok bence. Bu arada arkadaşlar bunu gerçekten ben koymadım. Yani gerçekten derim. Yeminlik bir durum yok ama gerçekten ben koymadım arkadaşlar. Bir oyun için o kadar şey koymam. Sadece arkadaşlar madeni aradığımda e, bir kere game mode almıştım, o kadar. Başka bir şey yok. Şuralara bir meşale koyalım. Evet, burada da var. Vallahi billahi ben koymadım. Hatta bak yemin de ettim, ben koymadım. Evet, sen yine patladın. Bunları görmedim. Şöyle aa şurada şurada varmış abi. Sen şurada bir creeper gördüm ya, değilmiş. Evet abi vallahi çok güzel ya. Bunları görmedim. Ben sadece şuradakilerini gördüm, o kadar. Çünkü açılmadım fazla. Sadece biraz şu ilerleyine baktım. Ba- bayağı güzel gidiyordu. Ben de gideyim dedim. Bence bu iyi. Video dışında o, e, oyunu game mode'u aldım. Yalan yok. Sadece e, acıkmıştım. Eve yürüyece- yürüyene kadar dedim çok uzun sürer. Evet, bizi başka bir yere götürdü sanırım. Abi korkuyorum ya. Korkulacak bir şey yok. Abi size bir şey diyeyim mi? Ben burada kaybolacağım. Bakın kaybolacağım, öleceğim, her şey gidecek. Abi bence aklıma bir fikir geldi. Bu fikri uygulayacağım şimdi. Şimdi görün siz de. Bence bir sandık koyacağım oraya. Bir en başa gidelim. Evet, buraya bir tane sandık yapacağım şimdi. Akşam olmadan bence ben bunu hemen bitire, bitiremem. Evet. Şuradan ee, üç tane kendime bırakıyorum. Eğer ölürsem doğduğumda buraya gelirim ve bunları alırım. Tamam, şimdi tekrar gidiyorum. Dıt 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 dıt. Tamam, gittim. Kömür var. Kömür pek ihtiyacım artık gerek yok ve bu arada benim kılıcım bitmiş. Bir tane kılıç yapayım bari. Her şey bitiyor dakika başı ya. Abi kötü oldu bu ya.
Tamam. Tamam bunu ya şunu şuraya koyayım. Belki savaşta falan biterse kötü olur. Hatta bunların ikisini e, birleştirelim. Ya zaten o bitmiş yani, daha ne olacak? Bu arada arkadaşlar ikisini bitirince daha da yani ikisini, ikisini birleştirince daha mı güçlü oluyor onu bilmiyorum tam. Evet, zombi sesleri geliyor. Evet, zombi iniyor. Evet. Ay korktum ha, şuraya bir tane şey koyayım. Aynen, maden çok büyükmüş ama nereden geliyor bu ses bilmiyorum. <laughs> Vallahi tırstım. Tamam, ben buradan gideyim, tırsacak bir şey yok. Yani en fazla öleceğiz, bu kadar basit. Evet, bu da buraya kadarmış. Yani çok büyük bir maden varmış. Çok güzel hatta. Hani lan bu madenin şeyi? Herhalde tek bura kaldı. Evet, bir. Gel bakalım. Hadi patla patla patla. Tamam, çok güzel patladın. Aferin. Evet arkadaşlar, maden çok ayrıldı bayağı bir hatta. Bir şey gördüm. Oha! Patla ve arkadaşını öldür ve patladı ve arkadaşını öldürdü. Abi burada ne varmış la? Buraya bunu kim koydu lan, bu meşaleleri ben koydum sanırım yani. Kendimi korkutmayayım, bence ben koydum çünkü görmemiştim. Görmemişim ve adamlar öldürüyor ya abi. Abi ölme, ne olursun ölme. Evet arkadaşlar, çok güzel gittik. Çok güzel itemler topladık. Ama öldük. Çok güzel oldu bence. Of. Oraya gidip eşyalarımı almam lazım. Yok yani en önemlisi demirler vardı ya. Abi ya. Çok kötü oldu ya. Arkadaşlar oradan biraz daha demir toplayıp videoyu bitireyim. Video fazla uzamasın. Bence bayağı bir uzadı yani.
Bir de arkadaşlar Minecraft, yani diğer oyunlar böyle değil de Minecraft videoyu çok kaplıyor. Yani örneğin Minecraft'ta video çektiğinde bir buçuk G B'ı buluyor ve diğerlerinde G B'ı bile bulmuyor. Evet, şu an hiçbir şeyimiz yok. Ve gidiyoruz almaya ve akşam oluyor. Keşke yataydık diyecektim ama çoktan geçti. Şimdi aşağı iniyorduk aynen. Abi ölmezsem neyim? Ölmezsem neyim? Abi şükürler olsun öldürdük. Başardık. Eğer süper kahraman modum olsaydı seni var ya öldürmüştüm adam. Tamam, yemekleri buraya koy. Ee, açmayayım onu ben de bilmiyorum. Aynen açmayayım. Tamam, doyduğumuza göre. Hadi hadi öl öl. Oh be, öldüm. He, kendi adamını öldürdü ve bu da patladı. Çok güzel. Abi okumuz da hiç yok ya. Patla hadi, patla patla patla. Kendi adamının biraz canını azalttı. Oo, bir sürü ok geldi arkadaşlar. Ya ben bilmiyorum, kafama göre gidiyorum. Abi ölme abi, Allah aşkına ölme. Çok güzel itemler gördüm şurada. Nerede nerede? Abi ölecek miyim acaba? Ölecek miyim? Abi ben bu şeye, şeye giremem. Kusura bakmayın arkadaşlar. Çok özür dilerim. Ama bunu ben dayanamadım. Çünkü şurada demir gördüm. Ha, benim kazmam ha burada. Tamam. Abi bu ne verimli çıktı be. Hayatımda böyle maden görmedim. Vallahi görmedim. Ulan böyleleri de hoşuma gitmiyor yani ya. Gerçek diyorum. Çünkü gözümden kaçan demirler falan oluyor. Onları göremeyince çılgına dönüyorum. Arkadaşlar kaybolursak El Fatiha. Kaybol şey arkadaşlar kaybolursak e, benim her zaman bir planım var. Bence bunu siz de uygulayın. Örneğin buradan başlayın. Başlayın. Yukarı doğru kazın. Yukarı doğru kazın. İlla yeryüzüne çıkacaksınız. Devam ediyorum arkadaşlar.
Tamam, burada kalmıştık. Ee, bunları da aldığımıza göre e, abi valla ben bilmiyorum ne yapacağım ya. Hani su sesi falan geliyordu arkadaşlar. Buradan geliyormuş der. Ya arkadaşlar gerçekten maden çok güzel ama öyle bir yerlerden girdim ki ben bu madeni, bit madeni bitirmem. Yani eğer daha da büyük değilse ne bileyim iki saatte bitiririm bu madeni. Ya maden bölümümüz belki uzayabilir arkadaşlar. Ee, tabii Minecraft'ta uzar ve güzel olur. Abi eğer bir madende lav varsa bu çok güzel. Evet, dakika bir gol bir bir maden bulduk. Maden değil daha doğrusu bir mağara buraya. Evet arkadaşlar, altınımızı, ilk altınımızı gördük. <laughs> Alamıyoruz. Çok güzel. Çünkü neden alamıyoruz? Abi ya yine mi? Hemen yapalım bari. E, crafting table yok. Abi bence hiçbir şey yok benim adventure'da. Hemen yapalım şunları. Hızlı yapalım. E, ne yapacaktım lan ben? Bir dakika, kafam karıştı. Bir dakika, hazır buradayken şunları bir birleştireyim. Tamam. Eee şey yapayım aynen. Bir tane al bana. Tamam. Ee, hemen bana bir tane kömür, hatta bayağı bir kömür ver. Tamam, aldık. Şimdi ne yapacağım? Şunları pişirelim. Aynen öyle arkadaşlar. Çok güzel oldu. Eğer ben burayı unutursam çok kötü olur arkadaşlar. Yani şu bakın, şu yükseklik, bu çok önemlidir. Bu çok önemlidir. Bu arada F üçten bakayım bir kaç şey olduğuna. Ee, nereden bakacağım lan? Bu arada iyi F P S alıyorum arkadaşlar. yüz F P S falan alıyorum. Bilmiyorum. <laughs> Göremedim ya. Nerede bu oğlum harbi? Kafam karıştı. on dördüncü kattayım herhalde arkadaşlar. Yani şu, yani on birden on beşe kadar giden herhalde şey veriyorlardı. Evet, donanım edindik artık. Evet, abisi geldi. Şimdi başlıyorum. Ya altın aslında arkadaşlar hemen biten bir şey. Hızlı kazıyor ama hemen bitiyor. O kötü işte. Tabii ben fazla altıncı değilim ama altın benim çok hoşuma gidiyor rengim. Ya demiri daha çok önemsiyorum ama altın daha hızlı kazıyor bence.
Arkadaşlar videoda kaç dakika oldu hiç bilmiyorum. Vallahi ilerliyoruz ama oyunu da bitirmek istemiyorum. Ya ilk defa bu kadar Minecraft'tan zevk alıyorum yani gerçekten. Maşallah subhanallah. Allah bozmasın çünkü böyle deyince geliyor zombi, pam bitti. Patlatıyor. Bur- buradan ayrılmak istemiyorum. Ben bu mağarayı güzel bir ayıklayayım. Darmadağın edeyim. Bütün ihtiyaçlarımı alayım arkadaşlar. Demir bırakırsam da bırakayım, ne olacak? Artık topraktan <laughs> fazla demirimiz oldu gerçekten. Evet. Ya gittikçe gidesim geliyor, gidesim geliyor. Şunları da alalım arkadaşlar. Oraya gelip videoyu bitireyim. Bu arada kaç dakika oldu bilmiyorum. Tutmuyorum çünkü saat. Bir dahakine e, evet şurada şey var. Bunu bir, bir kapatalım. Tamam, bunu kapattık. Adventure doldu bu arada. Yani neyse buraya gidelim. Bu arada bunlardan biraz daha alayım. Çünkü kömür çok önemli bence. Şu an madende birinci adım kömür. Bana göre öyle geliyor. Kömür olmazsa bunların hiçbiri olmaz bizde. Tamam arkadaşlar. Şu demirleri <laughs> daha alalım. Yok, almayalım. Ya üstlere bakıyor. Yani şunlar gözüme geldi. Batıyor. Alayım ben onları ya. Ya video dışında yapsam mı bilmiyorum ama. Ya yorumlarda yazın siz bence. Eğer yorum atmazsanız ben de <laughs> yapmam. Ee, bir tane daha madenle video çekelim arkadaşlar. Hatta üç tane daha madenle video çekelim. Sonra kendim ben yaparım, ayıklarım. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadardı. Güzel şeyler yaptık. Görmüyor musunuz? Şu madenin büyüklüğüne bakın ya. Aa, şöyle bir koşayım ben. Belki arkadaşlar bazı kısımları ke- keselim. Ke- şey keserim. Çünkü videonun boyutu çok uzadı ve bunun atması, render'ı falan çok uzun sürecek. Render uzun sürmüyor da arkadaşlar bunun atışı YouTube'a çok uzun sürüyor ya. Bildiğiniz gibi değil ya. Ya Minecraft en çok boyut kaplayanlardan biriydi. Eğer böyle diğer oyun, yani başka bir oyun olsaydı ben yarım saat hatta bir saati bulurdum. Şu an bu nereden baksanız iki, iki gigabaytı buldu. Ama kaliteli en azından. Neyse, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.